Bu akşam Silivri Kaymakamlığımızın düzenlemiş olduğu bu anlamlı sofrada Ramazan'ın manevi atmosferini ve bereketini şehit ailelerimiz ve gazilerimizle paylaşmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bugün bu sofrada bir arada olmamızın anlamı çok büyük. Çünkü burada bulunan sizler vatanın en kıymetli emanetlerisiniz. Şehitlerimizin hatıralarını yaşatan ailelerimiz ve vatan uğruna kahramanca mücadele veren gazilerimiz, bizim gönlümüzde yeriniz her zaman çok özel ve ayrı olacaktır. Soframıza bereket, gönüllerimize huzur getirdiniz. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun inşallah.
Bir iftar programında bir araya gelmek arzumuzu bu akşam gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Sizlerle bir arada olmaktan gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Allah hepinizden razı olsun.